Çalışıyoruz.
Evet.
Gerçekten şu anda toplumun bu dayanışmaya ihtiyacı var.
Dükkanın önüne alalım ya, daha güzel olur. Muhakkak.
Öyle mi?
Muhakkak.
Yani bugün her ne olursa olsun adı vatandaşın her şeye ihtiyacı var.
Evet.
Özellikle dar gelirli vatandaşımızın pandemi döneminde ekonomisi oldukça daraldı, küçüldü.
Daraldı. Daraldı.
Yani bu da bizim geleneğimizde olan bir toplumsal yardımlaşma.
Evet. Evet.
Emeği geçen en başta sizden olmak üzere herkese teşekkür ediyorum.
Sizlerden de, sizlerden de.
Allah razı olsun.
Sizlerden de başkanım.
Sağ ol. Hem de diğer esnaflara da örnek olsun bu iş.
İyi yapmışsın başkanım. Evet.
İyi bir iş, iyi bir dayanışma bu.
Evet.
Elinize sağlık. Ben bir teşekkür edeyim dedim.
Tamam.
Hem de belge verelim. Plaketler herhalde
Burada burada başkanım. Hepsi burada.
yetişti mi? Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol. Sağ olun. Yani insanımızı sevindirmişiz diyelim. Sadece çocuk değil. Yani bu çok önemli ya. Hele hele şu pandemi döneminde gördük ki toplum kendi içerisindeki yardımlaşmayla birçok şeyi devlete bırakmadan çözüyor.
Evet. Evet.
Bunda da küçük esnafımızın katkısı büyük. Bu ayakkabı konusunda sizlerin yaptığı gibi.
Sizler çok teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah.
Sağ olun.
Murat
Ya bu bizim ihtiyaç sahibi yurttaşlarımıza bir çalışma yapmıştık.
Hoş geldiniz. Ben teşekkür ederim.
O zaman sizlerin de desteği oldu, katkısı oldu.
Allah razı olsun. Sağ olsun yengem.
Yani bizim sağ olun, sağ olun. Biz vesile olmaya çalışıyoruz. Aracı olduk. Siz de destek oldunuz.
Gene yapalım her zaman.
Allah razı olsun. İhtiyaç halinde kapınızı çalarız.
Devamlı olsun. Hı hı. Her zaman.
Çünkü bizim bu toplumsal dayanışmaya hele hele bu kış daha ihtiyacımız olacak.
Her zaman.
Çünkü bu pandemi salgın biraz şartları ağırlaştırıyor.
Evet.
Gariban yurttaşımızın sayısı az değil, azımsanacak değil. Bunu da hep beraber el birliğiyle vatandaşımızı kimseye muhtaç etmeden sorunlarını giderelim.
İnşallah. Tamam.
Teşekkür ediyorum hocam. Size bir ayakkabı götürmeye çalıştık.
Önemli değil.
Siz de katkı verdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eşim de selam var. Beraber gelecektik ama onun eczanede iş olunca bugün ben geldim.
Çok selam söyle.
Şöyle bir teşekkür edeyim.
Çok selam söyle.
Emeğinize sağlık. Allah kabul etsin. İnşallah güzel günlerde buluşuruz.
Allah razı olsun.
Teşekkürümüz var size. Onun için geldik.
Estağfurullah, estağfurullah.
Eşim arkadaşları ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmışlardı. O dönemde siz de katkı verdiniz. Teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Rica ederim, ne demek, inşallah, inşallah.
Yani zor bir dönemden geçiyor ülkemiz her anlamda.
Evet.
Toplumsal dayanışmayla aşıyoruz bu tip zorlukları. Herkes karınca kararınca katkı verince her şey güzel oluyor. Elinize sağlık.
İnşallah, inşallah. Elimizden geldiğince gene yaparız başkanım.
Elinize sağlık. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Bağışında bulundu. Biz de onu ihtiyaç sahibi insanlarımıza göndermiştik.
Evet, hatırlıyorum.
Ulaştırmıştık eşimle beraber. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Rica ediyoruz.
Sağ olun. Allah kabul etsin. Çok selam söyleyin.
Yardımınız dokunursa teşekkür.